Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen oyuncusu olan Türk kadın dizi oyuncusu Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler paylaşmak istedim. Yeni sezonun ekranlarda yayınlanacak olan Son Yaz dizisinin yeni oyuncu kadrosuna dahil olmuş Güzeller Güzeli Birce Akalay'ın diziden olan yepyeni görüntüleri paylaşım yapıldı. Çekimden olan bu yeni görüntüleri ben de kendi kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.